Merhaba arkadaşlar. Şu anda bu videoda size T L üretim alanını göstereceğim. T L havale anlatım. Sağ üstte gözüken görev ekleyin tıkladığımda buradan on pardon görev adı ekliyorum. T R havale hesap oluştur dediğimde bu görev adı oluyor. Şu anda öbür metotlarım kapalı. Business hesap oluştur açık. T R'yi seçtim. Bütçeyi seçtim. Havaleyi seçtim. Normal. Bu T L havalede aş-, e, eşikli kapalı olmalı. Yani normal olmalı. Sonraki dedim. Buradan Gmail'lerimi ekleyeceğim. Benim daha önceden hazırlamış olduğum test Gmail'lerim vardı. Sonraki dedim. Proxy için de aynı şekilde. Proxy'ye geldim. Proxy'mi seçtim. Sonraki dedim. Havale olduğu için buradan kart bilgisi eklemeyeceğim. Sonraki dedim. Gönder dedim. Görevlerime geldiğimde burada görmüş olduğunuz gibi hesaplar üretilmediği için şu anda bu alanda hiçbir şey gözükmüyor. <clears throat> E-mail'de şöyle gözüküyor. Kullanılmadı olarak. Eğer ben bunu başlatmış olsaydım bu işleme alınacaktı. Fakat böyle Gmail'ler olmadığı için şu anda start vermeyeceğim. Çünkü hata verir. Proxy'ler için de aynı şekilde kullanılan proxy'ler şöyle kullanılmadı olarak gözüküyor. Kartlar ekli olsaydı aynı şekilde, loglar başlatmış olsaydım burada işlem bilgilerini verecekti. Üretilen hesapları T X T, P D F, Excel, G F C olarak indirebiliyorsunuz. Ek olarak oluşturulan hesapların bakın sağ tarafta çerez diye bir alan var. Dolphin'den açabiliyorsunuz. İndirdiğiniz, indirdiğiniz çerezi Dolphin'e entegre ederseniz, e, otomatik olarak hiçbir şekilde Gmail şifre proxy eklemeden hesaplarınızı oradan açabiliyorsunuz.